Çıldırdım. Sonra e, işte onun bizim odada bir kamera var böyle şu dolabın tam üstünde ama küçücük bir kamera böyle, hani böyle baktığımda ben bile göremiyorum ama orada olduğunu biliyorum tabii ki. Ee, sonra e, şey işte ben çıldırdım, bayağı bir çıldırdım. Sen nasıl alırsın işte, içinden duyuyorum bunları. Ee, sen nasıl alırsın kocaman kızım, e, affedersin ama ayı kadar. Yani yani bunu izlediğinde ayıp olmasın ya. Ama gerçekten neden çalıyorsun yani? Kendi allık fırçan var. Rujları var. Benden daha çok rujları var hatta. Böyle kremleri var. Tokaları, mokaları, her şey var şu anda. Ve yetmedi, benden alıyor. Ben de bir plan kurdum. Onlar e, yarın, dün gelmişti. Ben de bir plan kurdum. Bakalım ben bu bunları sakladığımda neler yapacak dedim. Ben bunları sakladım. Sakladığım yerleri söylemiyorum. Belki izlediğinde görür falan. Hiç uğraşamam valla. Sakladım işte. Ee, sonra onu aradı. Çekmeceleri açtı. Bulamadı. Tamam mı? Ee, işte ben de onu gözetledim. Ne arıyorsun falan demedim tabii ki. Ee, ben içeride sadece durdum. Oturdum ya da e, tabletle falan Roblox oynadım arkadaşlar. Onların kardeşleri de. Roblox falan oynadım. Sonra onlar gitti ve yani hiçbir şey bulamadı tabii ki. Ama kendime şöyle bir söz verdim. Ben şimdi söylemeyeyim, belki hemen şey yapabilir. Bunu gördüğünde şey yapabilir. Ben de işte başka bir gün söylerim onu. Sonra onun söz verdim falan. Ee, o kadar da çok sinirler. Peki bunu ve cuma günü, bakın dün cuma günü ne oldu biliyor musun? Bir teyzem, yani onların annesi e, kapıda bekliyordu. Ben onları sarıldım falan işte. Ee, sonra şey oldu. Ben o kız geldi. Damla abla geldi. Ve o dudağındaki ne dedi? Ve benim nemlendiricimin rengiydi. Ben bir çıldırdım, çıldırdım. Sen nasıl alırsın? İçimden diyorum bunu. Sen nasıl alırsın işte o benim nemlendiricim dedim. Bak eve gelene kadar saydırdım. İçimden saydırdım ona. Eve gelene kadar. Evden geldim, üstümü değiştirdim. Hala içimden sayıyorum yani. O kadar derece kızdım ona. Yani neden alıyorsun? Her şeyin var senin. Daha benden ne istiyorsun? Yani <sighs> ne diyebilirim gerçekten yani. Gerçekten bilmiyorum ne diyeceğimi. Yani alamaz. Alamaz. Kendisi hırsızsa alabilir. Hırsızsa.
Malsa alabilir, gerizekalıysa alabilir ama adamsa alamaz. Adamsa alamaz. Ben onun eşyalarını kullanmıyorum mesela. Ama o kullanıyor. Ben onun eşyalarına dokunmuyorum. O alıyor, hatta çalıyor bile. Ben onun eşyalarına dokunmuyorum. Tam bir kere dokundum ama o benim eşyalarımı yüz kere dokunuyor. Yüz kere. Ben belki istemiyorum dokunmanı. Belki istemiyorum. Yani ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim? Ne diyebilirim? Şunu şunu şuraya yapmaktan yoruldum ha. Ha bak. Ah. Kullandığının ispatı bak. Renge bak. Gördün mü? Kullandığımın ispatı. Kullandığının ispatı. Ben hala çıldırıyorum. Neden çalıyorsun? Benim görmeyeceğimi mi sanıyorsun? Gördüm ama. Dolapta kamera var. Ben seni gördüm. Ne yapacaksın şimdi? Sıçtın. Neden yapıyorsun peki? Neden? Vallahi gerçekten şu an çok sinirlendim. Ama kendimi tutuyorum. O gelse bile kendimi tutuyorum. Tamam mı? Kendimi tutuyorum. Bana bunları yapamaz. Onun ruju ya da nemlendiricisi olsun yapamaz. Ben onların sadece eş bir kere dokundum. Ama o her gün, her saat, her geldiğinde dokunuyor. Ve artık bunu, bunu göremeyecek. Ve artık bunları göremeyecek. Tamam mı? Hadi şimdi bulsun bunu. Hadi şimdi bulsun. Ben şu an sinir krizindeyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Böyle devamlarını istiyorsanız istemeyin. Bak şu an çıldırın, farkında mısınız siz? Şarj bile gitti ya. Konuştuğumdan beri şarj gitti. Devamı için park et.